Barış sizinle olsun. Tüm yıldızların parıldayan ışığında, koruyucu melekleriniz önünüzde belirir. Parlak bir tutku dalgasıyla, aşk yolculuğunuzda, çok özel birinin yanında size hassasiyetle rehberlik etmek. Samimiyet ve bağlılıkla dolu bir aşk döngüsünü ortaya çıkaran derin ve ilham verici bir mesaj getirirler. Aşık biri, sana evlenme teklif etmek için bir ilişki kurar. Ve bu aşk, nadir bir çiçek gibi, yolunuza yeni bir ışık ve melek büyüsü getirerek ortaya çıkar. Sevdiklerinizin hayatında sizinle derin bağlar kurmalarını engelleyen başka biri daha vardı. Ama şimdi tüm engeller çözüldü. Ve görünüşe göre, bir aşk oku gibi, seninle tanışmak için hızla geliyor. Koruyucu melekleriniz değişiklikleri teşvik ediyor ve bu sevginin giderek daha fazla büyümesi ve gelişmesi için her ayrıntıyı hazırlıyor. Sevdiklerinizin tutku ve hassasiyetle dolu saf ve samimi bir kalbi vardır. Ve sana evlenme teklif etmek için en derin arzusunu ilan etmeye gittikçe yaklaşıyor. Özel kişiniz, sizinkini tamamlayan ve tüm hayallerinizi paylaşan sevgi dolu bir ruha sahiptir. Ve kalbinin yanında yeni fetihler için yoğun bir susuzluğu var. Meleklerin kaderinde olan bu aşk, hayatında çiçek açıyor. Ve şaşırtıcı bir şekilde gökyüzünü kesen kayan bir yıldız gibi size çekicilik ve sihir getiriyor. Koruyucu melekleriniz, bunun yenilenen bir döngü olduğunu ilan ediyor. İki ruh arasındaki sonsuz bir aşkın ve kutsal bir birliğin döngüsü. Melek Krallığı, kaderinizi, bu dönüştürücü hissin büyüdüğü ve ebedi hale geldiği bu büyülü ve tamamen dönüştürücü yörüngeye götürecektir. Melekleriniz bunun aşk hayatınızda yeni bir dönemin başlangıcı olduğunu ortaya koyuyor. Kalbinizin bu tutku okyanusunun ezici gelişiyle dans etmesine izin verin. Her hareketinizin koruyucu meleklerinizin kutsal elleri tarafından yönlendirildiğini bilin. Ve bu aşkın mucizesi ikinize de dökülüyor. Güçlü değişiklikler ve beklenmedik sürprizler getiriyor. Melekler bu sevginin onların ilahi armağanı olduğunu duyururlar. Ve bu, mutluluğu en basit ve en saf haliyle deneyimleme zamanıdır. Göksel rehberlik her zaman size rehberlik eder.
Melek evren her zaman tüm arzularınızı yerine getirmenize öncülük etmek için hareket eder. Tüm olayları mükemmel bir şekilde hizalar. Böylece bu aşk hayatınızda sağlam ve ebedi kalır. O andan itibaren sevgi dolu yörüngenizdeki her olay, koruyucu meleklerinizin özveri ve şefkatle çizdiği ilahi bir planın parçasıdır. Ve melekleriniz, bu yeni yolculuğa sevdiklerinizle birlikte liderlik etmek için gerekli olan her şeyi ayarlıyor. Bağlılık ve büyük bir tutkuyla dolu sevgi dolu bir ittifak yaratma arzusunu ortaya çıkarmak. Bu aşk isteğinin yoğunluğuna ve derinliğine hayran kalacaksınız. Sevgili kişi bu tutkunun kollarına tamamen teslim olmaya tamamen hazırdır. Ve seninle birlikte mutlulukla dolu sağlam bir gelecek inşa etmek istiyor. Bu aşk bağlantısı, her anı neşe ve hoşnutlukla dolduran yeni bir sevgi dolu aşama getirecektir. Koruyucu melekler, kalbinizi bu yenilenen aşk deneyimine tamamen açmanız gerektiğini beyan eder. İkiniz arasındaki bağlantı önümüzdeki haftalarda çok daha yoğun hale gelecek ve ruhlarınızı ilahi ve yok edilemez bir sevgi bağında birleştirecek. Ve bu aşk, bu yeni romantik yörünge sırasında ortaya çıkabilecek zorlukların ve olası engellerin üstesinden gelmek için gereken güce ve dayanıklılığa sahip olacak. Meleklerinizin ve baş meleklerinizin ilahi eli tarafından yönlendirilen duygularınız her gün güçlenecektir. Ve bundan sonra, her durum koruyucu meleklerinizin göksel ışığıyla aydınlanacak. Her zaman ikinize de yakın olacaklar. Aşk yolculuğunuzun yerine getirilme ile dolu olmasını koruyacak ve sağlayacaklar. Bu bağlantının gücüne inanmanın ve hayatınızı büyülü ve şaşırtıcı bir şekilde dönüştürmesine izin vermenin zamanı geldi. Kutsal kanatları ışık yüklü melekler, romantik bağlantınızın bu yeni aşamasının sizin için büyüleyici bir sürpriz hazırladığını söylemek istiyor. Beklenmedik şeylerin farkında olun ve göksel krallığın size getirdiği tüm harikaları sevinçle yaşayın. Meleklerinizin ışığı bu yolunuzu aydınlatıyor. İkinizin de bu yeni romantik yörüngeyi deneyimlemesi için. Meleksel evren sizi yönlendirecek. Böylece her zaman sevdiklerinizin düşünceleriyle bağlantılı olacaksınız. Dönüşüm, sevgi ve tutkuyla dolu yeni bir an yaşamaya başlayacaksınız.
Bu yeni aşk döngüsünden, sevilen kişi duygularına karşı çok daha duyarlı hale gelecektir. Ve ruhların bu bağlantısında var olan tüm büyüyü açıkça algılayacaksınız. Koruyucu melekleriniz, en derin romantik hayallerinizin gerçekleşmesini bu yeni aşk yoluna getiriyor. Ve bu güçlü aydınlanma ve ışık akımı tarafından ilahi olarak yönlendirileceksiniz. Melekleriniz bu sevginin her zaman sizin kaderiniz olduğunu ilan eder. Ve o andan itibaren yeni bir zaman başlıyor. Yenilenme, mutluluğu en yoğun ve gerçek haliyle deneyimleme zamanı. İlahi rehberliğe güvenin ve koruyucu meleklerinizin sizi sevgi ve çekicilikle dolu parlak bir geleceğe götürecek yolu göstermesine izin verin. Melekleriniz aşk hayatınızdaki bu yeni bölüme derin duyguların damgasını vuracağını söylüyor. Sadece bu sevginin enerjisiyle kuşatılmanıza izin verin ve kalbinizde çiçek açmasına izin verin. Koruyucu melekleriniz uyum içinde, aşk hayallerinizi gerçeğe dönüştürmek için tatlı bir şekilde hareket ediyorlar. Ve her göksel adım, suç ortaklığı, hassasiyet ve yerine getirilen yeni arzuların bir melodisidir. Ve göksel krallık, bu sevgi antlaşmasının zaten sonsuz olduğu yeni bir gerçeklik yaratıyor. Ve aşk antlaşmanızdaki bu yeni bölüm, aşk bağlantınızdaki artan bir suç ortaklığıyla işaretlenecek. Koruyucu melekleriniz, bu yeni tutku evreninde kalbinizi neşeyle meşgul etmek için size bu mesajı getiriyor. Sevgilisinin özlem kollarının getirdiği. Melekler, her zaman en büyüleyici aşk anılarınıza kazınacak eşsiz ve özel anları paylaşacağınızı ilan eder. Sevdikleriniz ezici bir özlem duyuyor ve her zaman size yakın olmak istiyor. Aşık olan bu kişi, sizin için taşıdığı tüm duyguların gerçek derinliğine uyanıyor ve artık size gelme kararını erteleyemeyeceğini ve hayatınızda kök salmak ve sizinle evlenmek için acil arzusunu ortaya çıkaramayacağını biliyor. Bu özel kişi her zaman kalbinde ateşli ve yoğun bir tutku taşıdı. Ama şu anda sevilen kişi sessizce acı çekiyor. Çünkü evlenme teklifini reddedebileceğine dair derin bir korku hissediyor. Melekleriniz, bu sevgi dolu isteği seçme ve kabul etme veya reddetme gücünün sizin elinizde olacağını beyan eder.
Ve özgür iradeniz olsa bile, göksel güçlerin sizi en iddialı karar yönünde yönlendirmesini engellemeyecektir. Sizi gerçek mutluluğunuza götürecek olan sevilen kişi sıkıntılı ve kalbinde büyük bir korku içinde. Çünkü reddedilmenden korkuyor. Ve bu sürekli endişe onu derinden üzüyor. Ancak melekleri, sevilen kişi muazzam bir güvensizlik okyanusuna dalmış olsa bile, tüm arzularının en derin korkusundan üstün olduğu anın geldiğini ortaya koyuyor. Ve bundan sonra, kararınızın çok yakın bir gelecekte aşk ittifakınızı ve romantik kaderinizi tanımlayacak çok önemli bir etkisi olacak. Ve meleklerinizden gelen bu mesajın ana nedeni budur. Melekleriniz hareket ediyor. Böylece aşk hikayenizin ortaya çıkışı gerçek mutluluğunuzun nedeni haline geliyor. Göksel evren, tüm bu korkulara rağmen sevdiklerinizin evinizin kapısına gelişini her an beklemeniz gerektiğini duyuruyor. Çünkü o anda romantik niyetlerini senden sakladığı için hissettiği acı dayanılmaz hale geliyor. Ve isteğini reddetmenizin gerçek olasılığıyla karşı karşıya kalsanız bile, sevgili çok cesur bir adım atmak üzeredir. Sizinle birlikte bir ömür boyu olmak için bu endişeli arzuyu ortaya çıkarmak. Ancak melekleriniz, seçimlerinizin sizi aşk yörüngenizde mutlu bir gelişime götüreceğini garanti eder. Bu ilahi mesaj, sizi sevgi dolu ve kaçınılmaz bir seçim yapmanız için yönlendirileceğiniz bu belirleyici ana hazırlama meleksel amacına sahiptir. Melek elçileri size yoğun bir duygusal dalganın kalbinizi dolduracağını göstermek istiyor. Özel kişinin size doğru koşmaktan bir adım uzakta olduğunu gösterir. Meleklerinizden gelen bu mesaj, sizi yeni sevgi dolu kaderinize ışık ve bilgelikle yönlendirecek bir karara doğru yönlendirmek için gönderildi. Melekler size büyük değişimler olacağını söylüyor. Ve yolda zaten birkaç dönüşüm oluyor. Bu özel kişi, bu aşk yolculuğunun bu yeni anına tamamen teslim olmaya hazır ve isteklidir. Güven, suç ortaklığı ve sonsuz ortak hayallere dayalı olarak yanınızda bir hayat kurmak istiyor.
Bu tutkulu kişi, sonsuz hayalleri, zorlukları ve sayısız başarıyı paylaşmak istediği gerçek bir sevgi dolu ruhu sizde tanır. Melekleriniz, bu romantik yörünge boyunca hala bazı zorluklarla karşılaşacağınızı duyurdu. Ancak melekler, bu önemli yolculuğun tüm denemelerinin galibi olacağınızı garanti eder. Ve kararınızdan tamamen çiçekli ve çekicilik dolu yeni bir bölüm başlayacak. Ve büyük olasılıkla kalplerinde sonsuz bir aşk çiçek açacaktır. Tüm fırtınalara dayanabilecek sağlam bir birlik kurmak. Kazanılan her zorlukla daha da dirençli hale gelmek. Meleklerinizin rehberliğinde, bu kutsal aşk antlaşmasında yeni bir aşamaya başlayacaksınız. Ve ikiniz arasında paylaşılan her an bir fırsat penceresi olacak, öğrenmeyi büyütmek ve üstesinden gelmek için. Meleklerinizin sevgi dolu sözleri ruhunuza nüfuz edecek ve yolunuzu nezaketle aydınlatacak. Sizi ezici duygular ve görkemli değişikliklerle dolu bu yeni yolculuğa yönlendirmek ve yönlendirmek. Ve önümüzdeki haftalarda göksel evren, aşk hayatınızda ezici bir yoğun değişim okyanusuna tanık olacak. Ve bu yeni aşamadan itibaren ruhlarınız sürekli olarak iç içe geçecek. Ve sonsuzluğu çekicilik ve sevinçle kucaklayacak bir aşk inşa edeceksiniz. Koruyucu melekleriniz size sevdiklerinizin sağlam ve eşit derecede derin bir sevgi taşıdığını hatırlatmak ister. Çünkü o, gerçek, sınırsız bir ihsan yoluyla kalbini sana tamamen verdi. Yani, özel birinin hayatında ışık ve neşe demek istiyorsun. Her gölgeyi ve en korkulan karanlığı aydınlatan sevgi ve mutluluktan oluşan parlak bir işaret. Ama sevilen kişi yoğun duygulardan oluşan bir kasırgadan geçiyor. Kendini güvensiz hissediyor ve seni kaybetmekten çok korkuyor. Sizinle paylaştığı her anı sevgi ve hassasiyetle hatırlıyor. Ve bu anılar, kutsal bir kasada özenle korunan değerli taşlar gibidir. Paylaştığınız tüm bu anların hatırası en karanlık günlerinizi aydınlatır. Sevdikleriniz için tükenmez bir mutluluk ve ilham kaynağısınız. İşte bu yüzden bu romantik bağlantıda bu yeni adımı atacak.
Çünkü aşkını kaybetme riskini göze alamaz. Ve seni kaybetme düşüncesi onu üzüyor ve huzuru kalbinden tamamen alıyor. Sevilen biri, bir başkasının hayatındaki yerini alma olasılığını hayal bile edemez. Ve en büyük arzunuz, kendinizi tamamen bu sevgi dolu birliğe vermektir. Ruhunuzun derinliklerinde alevler içinde yanan tüm arzularınızı açığa çıkarmak. Özel biriniz sizinle sonsuzluğun ötesinde sürecek bir ittifak kurmayı hayal ediyor. Ve sevilen kişi, tüm günlerinin her saniyesini sizinle birlikte paylaşmak için acil bir endişe tarafından ele geçirildi. Sonsuz bir aşk ve suç ortaklığı dansında. Ama yoğun bir duygusal uyanış anından geçiyor. Ve ikinizin inşa ettiği bu ruh sevgisinin gerçek anlamını fark ediyor. Sevdikleriniz bu romantik bağı yeni bir bağlılık ve beraberlik düzeyine yükseltmeye hazır hissediyor. Çünkü senin için hissettiği bu kutsal aşk, durmadan akan çok yıllık bir kaynak gibidir. Ve bu bağlantıyı yaşamın özüyle besler. Ve seninle birlikte yaşanan her an, saklanan bir hazinedir. Ve bu sevgi dolu teklifin gelişiyle, daha önce hiç yaşamadığınız şaşırtıcı bir mutluluk ve muazzam bir tatmin hissedeceksiniz. Bu duygusal birliktelik, sizi tamamlayan, yükselten ve sizi tamamen sevilen bir insan gibi hissettirecek bir duygu taşır. Koruyucu melekleriniz, uzaklık ve sessizlik anlarında bile o özel kişinin zihninin ve kalbinin her zaman varlığının yankısıyla dolu olduğunu bilmenizi ister. Ve kalıcı hafızası, sevilen birinin kalbinde, gelecekteki bir yönetmene olan arzusunu besler. İkinizin ruhlarının sonsuza dek birleşik ve iç içe kalacağı yer. Göklerdeki elçileriniz, bu sevginin yoğunluğundan önce herhangi bir ıstırabın çözüleceğini size açıklamak istiyor. Çünkü bu aşk, tüm doluluğunda kendini göstermeye ve yaşamlarınızda kendini sürdürmeye can atıyor. Bu tutkulu insan, her anınızı ruhunun enginliğinde kutsal bir hazine olarak saklar. Ve hafızanız en zorlu günlerinizi aydınlatır. Sevilen biri için, hiç yaşanmamış bir aşkın temsili sizsiniz. Ve tam mutluluğun en saf ve en gerçek özü.
Ve o anda, sevgili kişi, kalple birlikte, alevler içinde yanıyor. Seninle birlikte olduğu anı bekler, sonsuz bir bağ sarılır. Ve size sonsuza dek yanınızda olmanın onun en derin hayali olduğunu açıklamaya hazır. Sizinle birlikte sevgi dolu ve ebedi bir ahit oluşturun. Senin onun ruhunun gerçek aşkı olduğunu her zaman biliyordu. Onu tamamlayan ve her yeni şafakta büyülü ve dönüştürücü bir neşe getiren o özel kişi. Ve bu evlilik teklifinden sonra bu aşk bağı sonsuz ve kırılmaz bir bağa dönüşecektir. Ve önümüzdeki birkaç gün içinde o özel biri seninle konuşacak. Bu birliği yeni bir bağlılık düzeyine yükseltme arzusunu itiraf ediyor. Çünkü ikinizin paylaştığı her an, kalbinizi besleyen ve yalnızca zamanla büyüyen bir özlemi uyandıran değerlidir. Bu ilahi aşk, sevgi dolu yörüngenizi tamamen dönüştürmek için hayatınıza gelen cennetsel bir nimettir. Melekleriniz, bu kutsal sevginin alevinin yolunuzu aydınlatacağını ve sizi tam bir mutluluğun, görkemli başarıların ve sonsuz bir tutkunun geleceğine yönlendireceğini söylüyor. Koruyucu melekleriniz, sevdiklerinizin sizi her zaman kalbinde tuttuğunu bilmenizi ister. Ve göksel evrenin, bu ilahi ve çözülmez sevgi bağı aracılığıyla yollarınızı tam bir mutlulukla yönlendirdiğini. Özel birinizin hayatındaki anılarınız, gecenin karanlığında adımlarınızı yönlendiren sürekli bir işaret gibidir. Ve bu sevgi dolu ittifak, sonsuz sevginin iplikleriyle dokunan ruhların bir bağlantısıdır. Melekleriniz, bu kutsal duygunun, en çok arzu ettiğiniz hayallere ulaşmanız için size ilham verme gücüne sahip olduğunu ortaya koyuyor. Sizi her zaman daha canlı ve daha eksiksiz hissettirecek dönüştürücü bir aşktır. Bu da sizi her günü daha yoğun ve tam bir tutkuyla deneyimlemeye itiyor. Ve sevdiklerinizin huzurunda, her zaman güvenli bir sığınak ve tüm fırtınalardan sığınabileceğiniz rahat bir liman bulacaksınız. Tamamen sevildiğinizi, karşılandığınızı ve anlaşıldığınızı hissettiğiniz tam duyguların olduğu bir yerdir.
Sevdiklerinizin size söyleyeceği sözlerden etkileneceksiniz. Çünkü bu romantik jest, bu heyecan verici aşk hikayesinde yeni bir bölümün kapılarını açacak. İkinizden önce açılan gelecek, bir tutku denizini ve sonsuz romantik olasılıkları ortaya çıkarır. Ve birlikte kalıcı bir antlaşma yapacaksınız. Sevginin, bu birliği sonsuza dek sürdürecek ilahi sütun olacağı yer. Tüm zorluklarla yan yana yüzleşmeye hazır olacaksınız. Ve sizi birleştiren bu sevginin kutsal ve ebedi bir kale olduğundan emin olacaksınız. Koruyucu melekleriniz, kalplerinizde yaktığınız o sevginin alevinin ışıldamaya devam edeceğini ilan eder. Ve parlak ve tatmin edici bir geleceğe doğru yollarınızı aydınlatın. Koruyucu meleklerinizden gelen bu sevgi dolu mesaj, size her zaman bu dönüştürücü gücü ve bu sonsuz sevginin yüce güzelliğini hatırlatan sürekli bir hatırlatma olsun. İkinizin sonsuz ve kutsal bağlarla birleştiğinizi bilerek, bu sevgi dolu ittifakın her anını tutku ve sevinçle yaşamanız için size ilham versin. Mutluluğun kalplerinde taşıyacağından emin olabilirsiniz. Ve ruhların bu bağlantısı, sizi her zaman en ilahi ve cüretkar hayallerinize ulaşmaya iten en yüksek güç olacaktır. Meleklerinize ve bu aşk bağlantısına inanıyorsanız, yazın, yorumlarda alıyorum ve tüm arzularınızla güçlü bir bağlantı bağlantısı oluşturuyorum.